Herkese selamlar, hepinize karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zaman sonra geldim gene. Belki beni bekleyenler vardı. Belki bu çocuk bir daha gelmez diyenler de vardı. Hani sebebini bilen de vardı bırak, bırakmamın. Bilmeyen de vardı tabii ki. Hani en büyük sebeplerinden birisi FIFA zaten kötüydü bu sene. Hani oynamak çok istemiyorduk. Daha sonra Mayıs ayında zaten ben her sene bırakıyordum. Bu sene Mayıs ayında bırakmamın sebebi babamın vefat etmesiydi aslında. Hani üzgündük, bayağı üzgündük. Hani ne video çekme ne oyun oynama gibi bir isteğim yoktu zaten. Ve bebek bekliyoruz. Bebek beklediğimiz için de hani ona yönelim dedim. Hani Eylül ayında doğacak Allah izin verirse. FIFA'dan önce gelecek muhtemelen ama yani FIFA oynayabilecek miyiz? Tabii ki bilmiyorum. Ama Erhan abimiz sağ olsun FIFA'da bize sponsor oldu. Bana dedi FIFA'yı hediye edeyim dedi. Ben kolu sattım, Xbox'ı sattım. üç tane kolla beraber. Ondan sonra ışığı sattım, Elgato'yu sattım. Ama bilgisayar platformunda oynayabiliriz. Ekran kartımız yani yenilemiştik neyse ki geçen sene. O yüzden bilgisayar platformunda oynamayı düşünüyoruz. Yani nasıl olur bilmiyorum. İnşallah güzel içerikler üretiriz. Bu sene FIFA oldukça iyi geliyor. Yani F C yirmi altı demeyeyim ben. Artık biz FIFA diye öğrendik. FIFA diye devam ediyoruz. Tabii ki F C yirmi altı artık oyunu ama çoğu kişi yüzde doksanı hala FIFA diyor bu oyuna. Hani balkondayım abi. Bildiğim balkonda oynuyorum. Hani çünkü bir çocuk gelecek. Hem onun heyecanı, onun eşyalarının sığdığı bir yer olması lazımdı. Ben de balkonda takılıyorum. Yani balkon aslında güzel. Hani yazın sadece Adana'da biraz sıcak oluyor ama cam balkon olduğu için çok şükür o kadar da sorun yaşamıyoruz. Bu sene F C yirmi altıya çok güzel özellikler geldi yirmi beşe göre. Yani ekstradan Türkçe spiker desteği gelmesi en büyük bir ekstra zaten. Hani bunun için bile oyuna başlayan birçok isim olacaktır diye düşünüyorum. Yani yeni oyun modları gelecek. İşte geliştirilmiş oyun mekanikleri, geçen senelere göre çok daha iyi yapay zeka desteği olacak konuşuluyor. Yani yeni animasyonlar, yeni skill'ler, birçok özellik var. Yani Pro Club'da bayağı bir güzellikler varmış. Hani Pro Club bölümüne biz mesela çok girmedik. Yani bu zamana kadar toplasan belki iki saat, üç saat oynamamışımdır Pro Club'ı. İlk çıktığı sene oynadım. Ama ondan sonraki senelerde yani öyle girip belki bir maç iki maç anca atıyordum bir sezonda. Yani onun dışında hani çok böyle bizi memnun edeceğini düşünmüyorduk. Hep arkadaşlarla da oynamayı istiyorduk ama bu sene nasıl olur tabii ki bilmiyorum. Görsellik ve performans olarak da bayağı bir iyileşikleri konuşuluyor. Bu arada Brezilya ne olacak bilmiyorum. Brezilya Ligi olmayacak falan diyorlardı. Eğer geri gelirse iyi bir anlaşma olur. Yani çünkü Brezilya takımlarının da olmasını istiyoruz. Yani yeni playstyle'ler var. Bu playstyle'ler gerçekten oyuna artı yönde işe yarayacak mı? Çünkü bazı playstyle'ler biliyorsunuz ki oyunda yani hiçbir işe yaramıyordu. Belli başlı playstyle'ler dışında kimse diğerlerini e, kullanmıyordu. Yani o oyunculara o özellik geldiğinde görevini yapmıyordu bile. Hani oyuncuların dönüşleri hızlanmış, kaleciler de daha çevik ve daha zeki olmuşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Tabii oynayınca bunları göreceğiz. Hani yazdan yazar her zaman bizi memnun ediyor ama biz e, tabii ki oynadığımızda e, bu yorumlara katılacağız mı, katılmayacağız mı? Bu yazılanlar ne kadar doğru göreceğiz. Yani oyuncuların yapay zeka ile savunması bayağı bir geliştirilmiş. Baskı altına top tutmak için geliştirmeler yapılmış. En önemli özellik yerden vuruşları iki kez basarsan her şutta uygulanacakmış bu. E, zamanlama bitiriciliği kaldırmışlar, yani bu bayağı bir iyi. Hani böyle bir şey gelmesi e, prolar açısından nasıl oldu? Onlar e, sonuçta bunu kullanıyordu. E, çok absürt goller oluyordu ama hani zamanlama bitiriciliği bir vuruyordu adam gelişine mesela power shot'la vurduğu gol oluyordu. Yani bu ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyoruz tabii ki. Bizim için hani iyi bir şey ama onlar için e, daha farklı bir şey gelir mi oyuna? Çünkü böyle bir şeyin oyundan kalkması hani onlar açısından da kötü bir şey. Yani bu zamana kaleciler iyi olduğunu oyunlar ve hep daha çok sevildi. Skill gap biter diyenleri okudum da bu zamana kadar skill gap mi vardı Allah sen demiş Emre Kayır. Doğru söylüyor. yüz metrenin yeşil trivela vurmak değil oyun kurabilmek önemli olan demiş. Doğru söylüyor. Orada oyuncuların fark yaratacağı şeyler eklenirse skill gap oluşur. Ne dersek diyelim page'ler belirleyici oluyor, göreceğiz demiş Emre Kayır'a da bu güzel yorum için teşekkür ediyoruz. Gerçekten hani Emre'nin dediği gibi yani bakalım bu sene oynayıp daha göreceğiz. Hani bu oyunda ilk e, açıklanan özelliklerin hani genelde ilk iki hafta, üç hafta, bir ay neyse patch gelene kadar güzel bir şekilde oyun oynanıyor. Ama ilk patch'ten sonra her zaman oyun bozuluyor. Bakalım bu böyle devam edecek mi? Bu sene e, ne kadar iyi olacak göreceğiz. Onun dışında yani gelen özellikler olarak mesela Pro Club'daki kartınızı, oyuncu kartınızı bronzdan ikona kadar e, geliştirebiliyorsunuz. Böyle bir şey yapmışlar. Kart şeklinde e, bir geliştirme yapmışlar. Bu arada Beşiktaş, Galatasaray, işte Fenerbahçe, ne bileyim e, başka Türk takımları, işte Çaykur Rize olsun, hani bir ton takım, hepsinin yüzleri birebir benzeyecek. Bu konuda gerçekten güzel oldu. Yani yüz taramalı bir e, oyuncular göreceğiz. Hani bu adam atıyorum İngiltere üçüncü ligdeki adam kafasıyla aynı demeyeceğiz. Abi en yani sevdiğim bir şey Talisca'nın yüzünün gelmesi. Yani şimdi diğer futbolcular Premier Lig'e, Almanya Ligi'ne, oraya buraya gittiğinde, büyük kulüplere gittiğinde o oyuncu başka bir kulübe gittiğinde de yüzü zaten tarandığı için o adamın yüzü oluyordu. Ama mesela Talisca'nın yüzü yıllardır oyunda benzemiyordu. Sonunda e, o konuda da iyi oldu. Hani yüzünü gördüğüm oyuncularda en çok beğendiğim kim dersen ben Kenan Yıldız'ı bayağı beğendim. Çok benzetmişler.
Yani Arda'yı hala e, bence saçma yapmışlar. Arda alakasız yani, diğer hallerinden belki daha iyi olabilir ama bence hala hani Kenan Yıldız kadar benzememesi de biraz e, garip. Kenan Yıldız'ı bayağı bir benzetmişler çünkü. Onun dışında yani başka böyle ne dersen paket açılım animasyonlarını falan gördüm. Paket açılım animasyonları gerçekten e, her sene biliyorsunuz ki oyun gelmeden böyle şeyler paylaşıldığı için insanlar heyecanlanıyor. Ama tabii ki e, oyun geldiğinde bu walkout nasıl yapılıyor, nasıl oluyor, bunları da heyecanla bekleyeceğiz. Belki bir ay, bir hafta, belki on gün walkout'un nasıl geldiğini herkes yorumlara yazacak. Abi walkout oldu nasıl anlıyorsun ya? Bu heyecan bile farklı bir heyecan. Oosterwolde'nin de e, benzemesi güzel olmuş aslında. Oyuncuları da hani bakacağız. Yani zamanla tabii ki yorumlarını yapacağız. Onun dışında özellik olarak başka ne geldi diye şöyle bir genel bir e, bakalım. Yani ben aslında böyle çok fazla her zaman her sene olduğu gibi yükselmedim ama şöyle bir şey oldu. Türkçe spikerin geldiğini öğrendikten sonra lan acaba falan dedim. Olabilir mi diye düşündüm. Yani çünkü sonuç olarak Türkçe spikeri herkes yıllardır bekliyordu. Mesela benim her sene yaptığım bir şey vardı. YouTube'a video atıyordum. Spiker değiştirme, taktik ayarları, kamera ayarları tarzında. Ben her sene video atarım. Çünkü arayüz değişiyor mu değişmiyor mu ona göre atarım abi. Her sene bana bir yorum yazarlar. Abi Türkçe spiker nereden yapılıyor? Bu sene o sene. Bu sene Türkçe spiker var abi. Artık ona bir cevabımız var. Şuradan yapılıyor kardeşim diyebileceğiz artık. Bu konuda en azından e, bizi mutlu etti. Yani birçok e, skill geldi oyuna yeni. Yani yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bunları göreceğiz. E, en çok bu Explosive Step Over diye bir şey var. üç beceride yapılıyor. O bayağı bir hani O P görünüyor. Onun dışında yani diğerleri de illaki kullanacaktır ama tabii ki ne kadar kullanılır orasını göreceğiz. Division on ve altı arasındaki oyuncular F C yirmi altıda Ultimate Challengers'da oynayacak. Artık FUT Champions e, diye bir şey yok. FUT Challengers diye bir şey olacakmış. Yani ben mesela bilgisayar platformunda hesabım benim bu hesap sıfır hesap olacak. Çünkü ben en son yani bilgisayarda da herhalde üç sene önce falan oynadım. üç senedir oynamadığım için yeni bir hesap açtık. Yeni bir hesaptan başlayacağız. Bakalım bizde nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada en çok beğenilen şey de F C yirmi altıda iki boyutlu ekran kadrosu ekrana gelecek. Yani o ekrana eski gördüğün gibi böyle bir ekran gelirdi de orada yeşil yeşil bir sahada kadro görünürdü de. O çok iyiydi mesela. Geçen seneki ben gereksiz olduğunu düşünüyorum. Gereksiz yoruyor. Bu en azından bu ekranda görebilmek, kısa da olsa görebilmek daha mantıklıydı. Bunun gelmesi bence E, çok da iyi bir şey oldu. Aynı anda kaç tane Evo yapılabilecek? Standart sürümde bir Evo, Ultimate sürümde iki aktif Evo olacak. Sezon ortasında da bu sayı üçe çıkacakmış. Yani Ultimate sürüm alanlar sezon sonuna dek bir fazla Evo yapıyor olacak. Daha sonra da üç Evo'ya dönecek. yirmi altıda yeni foot oyun modları geliyormuş bu arada. Maç sayısı beş oluyormuş. E, ismi eldivenmiş. Her maç yeni kadro kuruyorsunuz. Bakalım ne kadar fazla kadro kurup o kadar fazla ödül alacakmışız. Yani çok değişik şeyler geldiği söyleniyor ama diyorum ya, her zaman böyle şeyler de e, oyunda kullanılacak mı kullanılmayacak mı onu da göreceğiz. Çünkü biz her sene oyunda yeniliğin geldiğini görüyoruz ama her sene Ultimate oynuyoruz. Başka da bir şey oynamıyoruz abi. Onun dışında ben Allianz Arena'nın gelmesine çok memnun oldum. Allianz Arena'yı ben e, eskiden hep kullanırdım. Yani Bayern'in Bayern'in gerçekten stadını seviyorum. Signal Iduna Park da aynı şekilde sevdiğimiz statlardan, onun da gelmiş olması bizi memnun etti. Hava toplarında güç özelliği yüksek olan kartların hani dirsek atması veya şöyle koluyla topu almak için arkadaki oyuncuyu baskılaması falan gelecek oyuna. Böyle şeyler güzel. Ön siparişte alınan altı bin F P Eylül, Ekim ve Kasım arasında yirmi günde bir dağıtılacak. Bu biraz e, hani saçma. Ama tabii ki dört bin sekiz yüz almak yerine böyle bir şey almak mantıklı mı dersem, bir anda dört bin sekiz yüz harcamak da iyi değildi. altı bin ayrı ayrı harcamak da hani ne kadar iyi olacak bilmiyorum. Tabii ki bu konu hakkında da hani dediğimiz gibi o anki o page'de eğer oyun bizi memnun ederse, daha keyifli bir şekilde hani kadromuzu kurarsak belki ilerleyen zamanlarda F P ile açtığımızda daha iyi şeyler aldığımızda bizi mutlu eder. Ama o F P ile ki o ilk haftalarda açtığım paket heyecanı da kötü olmuyordu. Ama genel olarak da dört bin sekiz yüzde çok fazla paket açmıyorduk. Açtığımızda da e, yani bir iki walkout aldığımız için bizi bazen mutsuz da edebiliyordu. Ama tabii ki bilmiyorum. Yani o zaman geldiğinde yorumumuzu daha net vereceğiz. altı bin F P iyiydi de diyebiliriz. dört bin sekiz yüz F P iyiydi de diyebiliriz. Duruma göre bakacağız. Zaten e, yorumlarda da öne açık bir aslında şey, oynadıkça daha çok e, anlayacağız. Ön siparişte Ronaldo ve İbrahimovic veriyor. Yani Zlatan bu sene ekran yüz olduğu için Zlatan oyunda iyi yapabilirler. Ben zannetmiyorum hızının elli falan geleceğini Zlatan'ın. İyi bir kart olacağını tahmin edebiliyoruz. Oyuncu seçimi olarak değil de bir paket olarak vereceklermiş. Herhalde paketten e, rastgele birini mi verecek diye düşünüyorum. E, base ikonlarından biraz daha düşük reytingli olacaklarmış. Muhtemelen bunlar Evo olacak. otuz Kasım'da geleceklermiş yükseltmesi Evo'su. Rival'de e, yükseltilmiş ödüller için almamız gereken puan düşecekmiş. Bu da e, güzel bir şey bence. Buna da hani gerçekten mutlu olduk.
Bu haberlerin çoğunu Box to Box'tan ve Futbaşbu'dan aldım. İkisine de teşekkür ediyorum. Yani gerçekten çok güzel içerikler paylaşıyorlar. İkisini de zaten takip ediyoruz. İkisinin de kanallarından bu bilgileri aldım. Bir de ChatGPT'ye sordum bazı şeyleri. Çünkü genel olarak çok fazla FIFA'yı takip etmedim. Hani bu Mayıs'tan bu zamana kadar yayın izledin mi dersen yayın izledim. Ama böyle Twitter'da çok fazla böyle bilgileri hani takip etmedim. Yani dedim ki nasıl oynamayacağım, gerek yok falan dedim ama Erhan abim sağ olsun sponsor oldu da bize FIFA'yı hediye etti. Biz de Xbox kolunu aldık. Bakalım bu sene güzel bir sene olacak mı bizim için, göreceğiz. Yani böyle keyifli bir e, videolarla karşınızda olmak isterim açıkçası. Ama tabii ki dediğimiz gibi çocuk da olacağı için ne kadar sıkı olacak? Çocuk bize izin verecek mi? İzin verdiği sürece biz sizinle beraber olacağız. Bu arada yaka mikrofonu da aldık. Eğer imkanımız olursa da sokakta vlog çekimlerine de başlayacağız. Tabii ki bu gezi olur, yemek olur, sohbet olur veya değişik böyle eğlenceli içerikler olur. Orası ayrı ama Adana'nın şu sıcağında gerçekten hiçbir şey çekilmiyor abi. Hani birkaç böyle deneme yaptık ama henüz e, tam anlamıyla bir videoya varamadık. Hem de mikrofonu, kamerayı tam anlamıyla bir deneyip öyle işe girelim. Hani eksik bir şeyimiz olmasın. Karşınıza güzel bir şekilde gelelim diyoruz. Böyle içerikleri de izler misiniz? Yorumlara belirtin. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Gene karşınızda olacağız. Bay bay.